Değerli Manisa T V izleyenlere herkese mutlu günler, mutlu haftalar diliyorum. Sağlıklı Günler programıyla her hafta olduğu gibi tekrar karşınızdayız. Bugün ortodontinin tanımını yapacağız, ortodonti tedavisini konuşacağız. Tabii konunun uzmanı yanımda. E, stüdyo konuğumuz e, sizlerle tanıştırmak istiyorum. Ortodonti uzmanı Doktor Gizem Altuğ Türkyılmaz bizlerle birlikte. Gizem Hanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Çok teşekkürler. Sizler nasılsınız?
İyiyiz biz de. Çok sağ olun geldiğiniz için.
Rica ederim, keyifle. <laughs>
Teşekkürler. Ee, Gizem Hanım, aslında direkt ben konuya girmek istiyorum. Ortodontinin tanımını yapsak. Ne dersiniz bize?
Tabii ki. E, or- ortodonti aslında diş hekimliğinin bir uzmanlık branşı.
Hı hı.
E, hepimiz diş hekimiyiz, ortodonti, ortodonti uzmanları ama e, diş hekimliğinin üstüne beş sene daha bir uzmanlık okumanız gerekiyor.
Tabii.
E, ve ortodontist olup e, bu işle uğraşabilmeniz için. Ortodonti kelime anlamı olarak aslında orto ve donti olarak ikiye ayırıp bunu anlatabiliriz. Orto normal, düzgün demek, donti diş demek, yani düzgün diş demek aslında e, Yunanca bir kelime, e, orijini.
Hı hı.
E, aslında buradan da yola çıkarak anlamını şöyle daha genişletebilirim.
Hı hı.
E, diş ve çene bozukluklarını düzelten bilim dalına e, ortodonti, bu işle uğraşan hekime de ortodontist deniyor.
Hı hı.
E, ortodonti aslında özellikle günümüzde çok da fazla e, e, insanların ihtiyaç duyduğu e, ve gelişmeye çok açık bir branş.
Hı hı. Tabii, evet.
E, bu anlamda da birçok insanın merak ettiği, e, bir sürü tedavi alternatiflerinin olduğu, bunların her gün giderek ivmeyle hızlandığı, estetiğe, fonksiyona ve fonasyona hitap eden güzel bir branş ortodonti.
Hı hı. Yani aslında çok da önü açık ve aynı zamanda dediğiniz gibi, yani benim aklıma aslında biraz estet, diş estetiği geliyor.
Tabii ki. Hı hı. Evet.
Direkt ortodonti deyince aklımıza o geliyor.
Hı hı.
Ki son zamanlarda da eminim ki e, bu konuya talep artmıştır hastalar tarafından.
Çok fazla. E çünkü aslında öyle de olması gerekiyor.
Tabii.
E, çünkü e, artık hiçbir şey eskisi gibi değil.
Değil.
E, bizler sosyalleşiyoruz yani e, Eskisi gibi e, evlerde değiliz.
Tabii.
Görsellik çok önemli. E, güzel bir gülümsemesi olan, diş estetiği olan birinin e, belki bir işe başlarken bile bir diğerinden çok daha e, önde olduğunu görüyoruz.
Tabii.
Yani ya da bir arkadaş ortamında güzel bir gülümsemeye sahip olmanın ne kadar önemli olduğunu hepimiz biliyoruz. E, en basitinden selfie çekilirken bile aslında <laughs> güzel bir gülümseme bizi gerçekten iyi hissettiriyor. E, o yüzden e, birçok insanın daha öncesinde ertelediği şey aslında şu anda e, hemen bunu yaptırmam gerekire dönüyor.
Hı hı.
Çünkü e, gerçekten çok önemli. Yüzde e, gülüş estetiği gerçekten bir insanın e, ya, yüzüne yaptırabileceği en önemli estetik dokunuştur bence.
Yani hem insan özgüveni geliyor, artıyor.
Tabii ki çok önemli, çok önemli.
Yani psikolojik yönden de aslında etkisi var.
Evet.
Hem de yani dediğiniz gibi görünüş açısından, aynı zamanda diş sağlığı açısından.
Evet.
Ben bir de sağlık konusunu konuşmak istiyorum.
Hı hı.
Yani sağlık açısından ne gibi sonuçları var?
Şimdi zaten e, e, ortodontiyi e, fonksiyon, fonasyon ve estetik olarak bu üçlüden ayıramayız.
Hı hı. Evet.
Yani biz bir şeyi sadece estetik olsun diye yapmayız. Ya da sadece fonksiyonu olsun diye yapmayız. Ya da sadece e, işte güzel bir kelimeyi çıkarsın diye yapmayız. Bunların hepsi olmalı. E, hepsi olmalı ki bu estetiği, bu normları e, o bütünün içerisinde tutabilmeliyiz.
Hı hı.
Birini diğerinden ayıramayız. Benim dişini düzelttiğim hastam eğer yemek yiyemiyorsa, dişleri birbirine düzgün oturmuyorsa o diş düzelmiş sayılmaz.
Tabii, tabii.
Ya da çok güzel görünüyordur ama ağız kapanmıyordur. Yani bunların hepsi e, bir bütündür. Ya da düzgün harfleri çıkarmalı. Yani e, birini diğerinden ayırmak söz konusu değil.
Kesinlikle.
Zaten bunu sağlamaktır önemli olan. Bunu sağlamak zorundayız. Zaten ortodonti uzmanları bunu sağlamak için varlar.
Yani aslında sağlık açısından çok yönlü bir gelişim aynı zamanda tabii.
Tabii ki. Tabii ki. Gelişim. Hı hı.
Peki e, ortodonti tedavi alanında ne gibi gelişmeler var? Bir de onu sorsam.
Şimdi şöyle,
Çok fazla gelişme çünkü son zamanlarda artmış durumda.
e, biz ortodontide, biz ortodontide e, bundan on beş sene önce yaptığımız birçok e, şeyi artık yapmıyoruz.
Hı hı.
Ya da bunları eskiden böyle yapıyorduk, şimdi böyle yapıyoruz diye anlatıyoruz. Çok hızlı her şey gelişiyor. Aslında diş hekimliğinin iki tane branşı var. E, teknolojik olarak çok hızlı ilerleyen.
Hı hı.
Bunlardan birisi ortodonti, diğeri de protez, protetik e, diş tedavisi bölümü.
Evet.
İkisi de çok hızlı bir ivmeyle ilerliyor. Çünkü biz bu iki bölümde, iki branşta e, materyale çok e, bağlı branşlar.
Hı hı.
Biz ortodontide de materyale çok bağlıyız, protez de materyale çok bağlı ve materyal geliştikçe bizim branşlarımız da gelişiyor. Böyle bir durum var. E, ortodontide nasıl bir gelişme bizi bekliyor. Şimdi her şey bilgisayar e, programlarıyla, artık yazılımlarla e, kurgulanıyor. Birçok sektörde bu böyle. İşte e, mühendislikte bu böyle, mimaride bu böyle, e, tıp bölümünde bu böyle, diş hekimliğinde böyle. Artık diş hekimliğinde, ortodonti bölümünde e, bizler sanal e, dünyadan çok faydalanıyoruz. E, hastanın ağzını, e, ağız görüntüsünü üç boyutlu olarak bilgisayar ortamına aktarıp e, biz bu hastaya ne yapacağızı hasta olmadan da düşünüyoruz. E, ne yapalım? Nasıl bir gülüş tasarımı uygulayalım bu hastaya? Ne, ne yaparsak daha iyi olur? Hep bunlar üstünden teknoloji gelişiyor.
Tabii.
Mesela şu anda eskiden hep tel takarak düzelttiğimiz dişleri artık tel takmadan ağız ortamını bilgisayar ortamına aktararak simülasyon programları üzerinden e, üç boyutlu dişlerin nasıl düzeleceğini, çenelerin nasıl hareket etmesi gerektiğini planlayarak e, bir planlama oluşturuyoruz.
Hı hı. Hı hı. Tabii.
E, ortodonti planlaması oluşturuyoruz ve bunun üstünden e, yola çıkarak diş tedavilerini programlıyoruz. E, bunları da diş teli takmadan yapıyoruz.
Hı hı.
Mesela eskiden diş tellerini tedavi başına takıp aralarda telleri değiştirerek, braketleri takıp telleri değiştirerek izlediğimiz yolu artık her on günde bir plaklarını değiştirerek hasta sadece plak takarak dişleri adım adım düzeltebiliyoruz.
Evet.
Ve bunun en güzel özelliği hasta tedaviye başladığında nasıl bir gülümsemeye kavuşacağını bilerek bu tedaviye başlıyor. Her şey, evet, her şey, her şey üç boyutlu.
Öncesinde bir görüyor, fark ediyor. Hı hı.
E, hasta kendisi evinden bile atıyorum onuncu plakta dişimde hangi dişim hareket edecek? İşte on beşinci plakta beni ne bekliyor? otuzuncu plakta ne olacak? En son plakta nasıl bir bitim olacak? Bunların hepsini daha hekime gelmeden önce bile takip edebiliyor.
Takibini yapamıyor.
Yani inanılmaz güzel bir gelişme var bu sektörde. Ha yani şunu söyleyeyim, bunların mesela bu tedavilerin e, telefon aplikasyonları bile var. O aplikasyonlardan girerek bu haftaki plağımda ne olacağı kadar görebiliyor. Yani inanılmaz bir teknolojik ilerleme var. Ve inanıyorum ki ben iki sene sonra bu konuştuklarımız da şimdi eskiden böyleydi, şimdi böyle oldu diyerek ilerleyecek. Çünkü o ivmeyle artıyor bunun gelişimi.
Değişecek tabii.
Ee, ve bu da bizi çok heyecanlandırıyor. Yani bu süper, bu çok güzel bir şey. Bu hekimi de çok heyecanlandıran, bu hastayı da çok heyecanlandıran bir şey. Çünkü bir şey gelişiyorsa e, orada e, bir emek var, orada bir daha iyisini düşünen bir yapay zeka var. E, o, yani o sektör sizi gerçekten heyecanlandırıyor ve gelişmeye de çok müsait. Çok gerçekten iyi bir şey bu. E, ve ortodonti de bu yönde hızlı hızlı bir şekilde ilerliyor.
Ne kadar güzel yani ileride dediğiniz gibi belki iki sene sonra bu konuştuklarımız epey bir değişecek, gelişecek.
Aynen öyle. Ben değişeceğine ve gelişeceğine inanıyorum. Hı hı.
İnanıyorsunuz, evet. Peki e, ben bu şeffaf plak konusuna gelmeden önce ortodonti tedavisinde erken teşhisin, daha doğrusu erken e, bir şekilde Ortodontist uzmanına gitmenin faydasını sormak istiyorum size. Yani her hastalıkta olduğu gibi biliyorsunuz erken teşhisin her zaman faydası var.
Şimdi şöyle, aynen öyle. Şimdi ortodontide ben bütün hastalarıma şunu söylüyorum. Ee, eğer çocuğunuzda bir sorun olduğunu düşünüyorsanız, düşündüğünüz anda hemen bir ortodontiste muayenenizi yaptırın.
Hı hı.
Daha yaşı dört olabilir, beş olabilir, altı yaş olabilir. Ancak herhangi bir sorun olduğunu düşünmüyorsanız kısmına gelecek olursak mutlaka yedi yaşında ilk daimi dişlenmeyi görmeye başladığınızda bir ortodonti uzmanından mutlaka çocuğunuz için beş dakikada olsa bir muayene için randevu mutlaka talep edin.
Hı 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 hı.
Çünkü, e, süt dişlenmeden daimi dişlenmeye bu geçiş aşamasında çocuğun kapanışında bir problem var mı? Çene ilişkileri simetrik mi?
Hı hı.
E, yatay yönde ya da sagital yön dediğimiz, e, e, yan yüzeyde üst çene ve alt çene ileri delikleri, geri delikleri var mı?
Evet.
Erken müdahaleye gerek var mı? Yoksa beklenmesi mi gerekiyor?
Hı hı.
Bunların mutlaka, e, bakılması gerekiyor. Ki işini bilen, bu işi zaten rutinde yapan, e, ortodonti uzmanı zaten bunu beş dakikalık bu muayene süresince anlayacaktır ve heki, e, hastasını da bu yönde, e, telkinlerini verecektir.
Hı hı. Tabii.
Eğer beklenmesi gerekiyorsa zaten daimi dişlenmeyi bekleyelim diyecektir. Ya da hayır, senede bir ya da bir buçuk senede bir ya da altı ayda bir kontrollerle devam edelim de diyebilir.
Kontroller. Hı hı.
Ama mutlaka bir ilk dişlenmenin başladığı o yedi yaşlık dönemde bir ortodonti uzmanından muayene için randevu almaları gerekiyor.
Tabii her zaman erken tanı, er, er, erken teşhis her zaman tedavi içinde önümüze bir yol açmış oluyor.
Evet. Tabii ki, tabii ki.
Şimdi e, insertlerimiz var. Burada da siz hastaları muayene ediyorsunuz, tedavi ediyorsunuz.
Evet.
Burada bir şeffaf plak e, takımı var zannedersem, öyle değil mi?
Evet.
Onu da konuşacağız. Peki bu şeffaf plak, e, plaka geçelim aslında ama bu ortodonti tedavilerinde e, erken e, tedavi yönteminde bir dezavantajı veya avantajı var mı?
Hı hı. Hı hı. Şimdi şöyle, e, eğer, e, çocuğumuz erken dönemde geldiğinde, e, ailenin fark etmediği bir çene darlığı varsa ve bu çene darlığından dolayı alt çenesini sağda ya da solda konumlandırma zorundalığı içerisine girmişse hasta ve hekim bunu fark ettiyse üst çenesini çok basit, belki bir, belki iki aylık, belki en, en fazla dört aylık bir süreçte üst çenesini genişletme apareyiyle genişlettiğinde belki de çocuğun ömür boyunca yaşayacağı sıkıntının önüne geçmiş oluyorsunuz.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
O yüzden, e, Velilerin bu anlamda birazcık daha erken e, ortodonti muayeneleri konusunda bilinçli, duyarlı olmaları gerekiyor.
Duyarlı olması gerekiyor.
Çünkü çok basit bir şekilde kurtulabileceği e, sıkıntıyı ileride e, biz maalesef büyüme ve gelişim bittikten sonra üst çeneyi çocuklardaki kadar kolay genişletemiyoruz. Genişletebilmek için işte kortikal kemiklere kesiler atılıyor. İşte ekstra daha rigid apareyler takılıyor. Ama çocuklarda öyle değil. Takıp çıkartılmalı apareylerle.
Değil mi? Daha esnek değil mi Gizem Hanım?
Tabii ki çünkü yaş ağaca benzet, ben, ben benzetiyorum hep.
Hı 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 hı.
Yani onları esnettiğinizde nasıl kırılmıyorsa, daha su, içerisi su doluysa bizim kemiklerimiz de öyle.
Tabii.
O çocuklar o yaşlardayken e, organik yapıları kemiklerinin daha fazla. Ama tabii ki yaş arttıkça organik yapılar yerini inorganik yapılara bırakıyor ve o kemiğin kırılganlığı artıyor, esnemesi, elastikiyeti azalıyor ve dolayısıyla kemiğe vermek istediğiniz o hareketi artık o kemik almıyor.
Tabii. Hı hı.
Çünkü artık esnemiyor. O yüzden o dönemden eğer çocuğun bir problemi varsa faydalanmak gerekiyor.
Hı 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 hı.
Ama bakıyoruz illa her yedi yaşındaki olan çocuğun çene problemi olacak diye bir şey yok. Hayır, bakıyoruz hiçbir sorun yok. Ee, ondan sonra en azından dişlerini fırçalayıp fırçalamamadığını, hijyeninin nasıl olduğu konusunda bile bir e, takip açısından o, o ilk muayene çok kıymetli. E, çocuğa o vereceğiniz o hijyen bilinci bile belki de sonrasında herhangi bir sorun yaşamadan dişlerinde hayatına devam edebilmesi açısından iyi bir rehberlik olacaktır diye düşünüyorum.
Tabii mutlaka.
Olası bir problemin de erken olarak e, müdahalesinde de zaten ileride yaşayabileceği e, o meşakkatli tedavi süreçlerini yaşamayacak. Bunu çok rahat bir şekilde atlatmasına neden olacak. Bu da iyi bir iyi bir başlangıç çocuk için.
Aynen.
Hı hı.
Tabii mutlaka. Hem de aynı zamanda o korkuyu da atlatmış olacak. Çünkü biz çocukluğumuzdan beri dişçilerden hep korkmuşuzdur.
Aynen öyle. Evet.
Yani giderken hep bir tereddüt ederiz her zaman.
<chuckles> Doğru, doğru.
İşte bunun altyapısında kesinlikle ailelerin aslında çocukken hastane, yani doktorlara e, gitmesi gerektiğini ve
Ve tabii o ilk, eee, temasın iyi olması çok önemli.
Hı hı.
O temas iyi olursa zaten çocuk bir daha o koltuğa, eee, çok keyifli oturuyor.
Kesinlikle. Tabii, tabii, tabii.
Yani hiç korkmuyor, merak etmeyin.
Kesinlikle. Doğru, doğru. Aynen öyle.
<chuckles>
Sonuçta artık onu deneyimlemiş oluyor genç yaşta.
Evet.
Peki şeffaf plak e, tedavisine geçmek istiyorum ben aslında.
Evet.
Ne kadar süreyle takmak gerekiyor? Yani takıldı, işlem tamamlandı.
Evet.
O işlemi de detaylı konuşmadık ama ben e, takım aşamasını...
Hı hı. Şimdi ben öncesinde size isterseniz sürecin nasıl geliştiğini anlatayım.
Tamam. Tamam, tamam olur.
Şimdi, eee, biz tedavilere hastalarımızı aldığımız zaman hastaya iki opsiyonu da sunuyoruz.
Hı hı.
Bakın şu anda tedavi olmak isterseniz eğer bunu normal konvansiyonel braket sistemleriyle de yapabiliriz. Ama eğer, eee, yemeniz ve içmenizde herhangi bir kısıtlama yaşamak istemiyorsanız, Dişlerinizi fırçalamak, e, braketlerde zor olabilir. Bunlarla ilgili bir zorluk yaşamak istemiyorsanız, e, braketlerinizin yanağınızı çizebilme ihtimali var, e, ve kırılabilme ihtimali var.
Hı hı.
Bu tarz problemler yaşamak istemiyorsanız şeffaf plaklarla tedavi diye bir, e, ayrı bir kapı da var.
Hı hı.
İsterseniz sizin için bunu da aralayabiliriz diye anlatıyoruz hastalarımıza.
Yani daha etkin mi oluyor? Daha etkili mi?
Şöyle, etkinlik olarak aslında, e, ikisi de aynı kapıya çıkıyor.
Daha mı? Hı.
Dişleri ikisi de düzeltiyor.
Hı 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 hı.
Ama şeffaf plaklarla tedavilerde hastalar hiçbir gıda engeli kısıtlaması yaşamıyorlar. Her şeyi yiyebiliyorlar. Dişlerini çok rahat fırçalayabiliyorlar. Çünkü plaklarını çıkarıp yemeklerini yiyip, yemeklerini yiyip dişlerini fırçaladıktan sonra tekrar geri takabilmek gibi bir özgürlükleri var hastaların. Braketlerde öyle bir şey olmuyor. O braketleri tedavi başında biz yapıştırıyoruz.
Tabii.
Tedavi sonunda biz çıkartıyoruz. Ama tabii bunlar öyle değil. Özel bir gününüzde, bir, ne bileyim bir, e, aktiviteye katıldığınızda, bir düğününüzde ya da işte ne bileyim bir programınızda çıkarıp bir iki saat bir ara verebilmek gibi bir lüksünüz var. Sonrasında tabii ki çok düzgün bir şekilde takmak gerekiyor. Sadece yemek yerken ve diş fırçalarken çıkarıyor hastalar. Onun dışında mümkün mertebe hep ağızlarında olması gerekiyor.
Uyurken de.
Hep hep uyur, uyurken de bunun içerisinde.
Hı hı.
Onun dışında, e, estetik olarak kimse sizin tedavi olduğunuzu bilmiyor.
Hı hı. Hı hı.
E, yani bunları hep anlatıyoruz hastalarımıza. Fiyat, e, tabii ki anlatılıyor.
Hı hı.
E, bunları da güzelce hepsini, artılarını, eksilerini paylaştıktan sonra kararı hastanın tercihine bırakıyoruz.
Tabii ki. Ee, peki şeffaf plak konusuna geldik. Bunun tedavisinde bir ağrı oluyor mu?
Şimdi şöyle, e, şeffaf plaklarla ortodonti tedavilerinde her plakta sizin, e, dişlerinize verilmesi öngörülen kuvvetler var.
Hı hı.
Bu kuvvetler her bir diş için sıfır nokta yirmi beş milimetrelik diş hareketini, işte bir derecelik tork dediğimiz kök hareketini, iki derece dönme dediğimiz rotasyon hareketini geçmeyecek şekilde tasarlanıyor. Çünkü bu iki buçuk olduğu zaman sistem bunu zaten otomatikman durduruyor ve bir sonraki plağı alıyor.
Hı hı.
Bu ne demek? Yani ben bunu neden anlatıyorum size?
Hı hı.
Şimdi bizler ortodonti uzmanı olarak telleri taktığımız zaman hangi dişe hangi kuvveti verdiğimizi tabii ki, e, birebir bilemiyoruz. Yani iki derece rotasyon mu verdik, iki buçuk mu oldu bu ya da işte o, o diş iki, sıfır nokta yirmi beşten fazla mı hareket edecek? Bunu elle, o sensle hissetmeniz mümkün değil. Ama tabii ki bunlar bilgisayar ortamında tasarlandığı için burada bütün dişlere verilen hareketler birer birer şematize bir şekilde sizin karşınızda oluyor.
Hı hı.
Ve sistem size şu konuda uyarıyor. Siz bu dişe sıfır nokta yirmi beşi bu plakta verip, daha fazlasını ancak bir sonraki plakta verebilirsiniz diye. Bu, bu sebepten dolayı da hasta normal braket tedavilerine göre daha az ağrı yaşıyor.
Hı hı.
Çünkü her şey kontrollü ilerliyor.
Yani o söylediğiniz soruna cevap olarak bunu anlattım.
Anladım. Evet. Evet, evet, evet.
Her şey aşama aşama ilerlediği için ağrılar da daha az oluyor.
Tabii.
Dudaklarınızı çizmiyor, ondan sonra her türlü gıdayı yiyebiliyorsunuz. Yani, e, şu anda, e, ortodonti tedavileri, e, zul olmaktan çıkıyor hasta için. Çünkü, e, işte birçoğumuz, e, çalışıyoruz, sosyal hayatımız var, e, yemek yediğimiz zaman işte hemen fırçalamak, belki arasında bir şey kaldı mı etti mi, hani bu tür sıkıntıları yaşamak istemiyoruz.
Tabii. Günlük hayatımızı etkilememesi gerekiyor.
E, sosyal hayatımızda bir tel mevzusunun açılmasını istemiyoruz belki.
Doğru, doğru.
Aa, sen tedavi mi görüyorsun? İşte ne gerek vardı bu yaştan sonra? Hep hani olur ya, e, bu tarz, e, yaklaşımlar.
Tabii bir ön yargı olur tabii.
Bunların hiçbirini yaşamıyorsunuz ve gün ve gün dişleriniz düzeliyor. Ve şöyle yorumlar hep oluyor mesela benim hastalarım, çok özür dilerim.
Ne kadar sürüyor Gizem Hanım?
Hep şunu söylüyorlar.
Hı hı. Hı hı.
Aa, senin yüzünde bir değişiklik var. Neden oluyor? Hani bunu anlayamıyor insanlar ama gün ve gün sizin dişleriniz düzeliyor.
Ve bu da sizi motive ediyor hasta olarak tabii ki.
Aynen öyle, aynen öyle.
Ne kadar e, sürüyor? Yani en uzun tedavi süreci bu şeffaf plağın ağzımıza kalma süreci ne kadar sürüyor?
Şimdi bu tedaviler bireysel tedaviler.
Hı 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 hı.
Ee, sizin tedavinizin ne kadar süreceğini sizin ağzınızdaki sıkıntı belirliyor aslında.
Tabii kişiye göre değişiyor. Hı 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 hı
Basit bir sorununuz varsa dört altı ay da sürebilir. Daha sorunlu, sorunlar büyükse, e, yapılması gereken işlemler daha fazlaysa, e, daha kontrollü gitmek gerekiyorsa iki seneye de uzayabilir.
hı hı
Ama, e, ben bunu hep hastalarıma söylüyorum.
hı hı.
Invisalign tedavilerinde süreyi şöyle bir kenara bırakın. Çünkü zaten, e, böyle çok problem yaşayacağınız bir, e, süreç gelişmiyor. Yani, e, zaten her şey, e, işte görünmeden kendi halinde ilerliyor.
Tabii.
E, sadece yapmanız te-, gereken tek şey o plaklarınızı düzenli ve işte muntazaman takmak. O yüzden çok sürelere takılmayın diye söylüyorum. Ama zaten Invisalign tedavilerinde, şeffaf plak tedavilerinde, e, e, tedavinin ne zaman biteceğini, tedavi sonunda, sonuna kadar kaç plak kullanacağınızı zaten bildiğiniz için te-, e, tedaviye başladığında hasta şu kadar gün sonra benim tedavim bitecek diyerek başladığı için zaten, e, onu bilerek onun motivasyonuyla başlıyor hasta ve hani, e, normal braket tedavilerindeki gibi işte dört altı aya biter gibi bir ortalama süre yerine hayır işte üç yüz yirmi gün sonra tedaviniz bitecek şeklinde biz hastaya cevap verdiğimiz için hastanın motivasyonu da buna göre çok daha fazla olmuş oluyor.
Hı hı. Değişmiyor tabii. Peki e, şeffaf plak takıldığını farz ediyorum. E, iyileşme sürecini siz takip ediyorsunuz elbette ki ama e, örnek veriyorum bir hasta geldi, şeffaf plakları takıldı.
Evet.
İki sene sonra düzelecek tamamen, buna karar verildi.
Hı hı. Hı hı.
Bu süreç aşamasında sizinle buluşuyor, görüşüyor, onları kontrol ediyorsunuz. Peki e, artık düzeldiğini kendisi mi anlıyor dış görünüşünden, yoksa artık o plaklar mı bizi rahatsız etmeye başlıyor?
Hı hı.
Nasıl oluyor?
Şimdi şöyle, e, hasta her randevusuna geldiğinde biz hastaya üç ila dört plak birden veriyoruz.
Hı hı.
Ve hastaya diyoruz ki her on günde bir siz sizdeki bir sonraki plağa geçeceksiniz.
Ve biz hastaya, evet, mesela atıyorum kırk günde bir, elli günde bir randevularını ayarlıyoruz hastanın.
Dönüşümlü.
O gün bittiğinde, son plağının son gününe geldiğinde hasta bize tekrar geliyor.
Hı hı.
Tekrar kontrol ediyoruz. Plak ağza oturuyor mu? Herhangi bir problem var mı? Yapılması gereken başka bir şey var mı yok mu diye. Yoksa eğer yeni plaklarını veriyoruz ve hastaya tekrar bir kırk ila elli gün bandındaki yeni randevusunu oluşturuyoruz. Ya da arada hasta mesela şehir dışında, şehir dışı hastası, ülke dışı hastası, aralarda mesela bir ı yapıp fotoğraflarını WhatsApp'tan bize gönderiyor.
Hı hı. Hı hı.
Öyle de takip edebiliyoruz.
Hı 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 hı.
Mesela bu pandemi döneminde biz, e, Invisalign hastalarımızın hepsini gördük. Hiçbirinde bir problem yaşamadık. Çünkü gelemese bile adreslerini, plaklarını gönderebilmek gibi bir şansımız vardı. Ee, bu böyle tel tedavileri gibi böyle bir şeyleri hani elinizde sıkıp gevşetebileceğiniz bir sistem değil. Hasta onu takıyor ve tedavisi devam ediyor zaten.
Tabii.
O yüzden hani her türlü, e, işte şartlarda bu tedaviyi devam ettirebildiğimiz için, e, hasta da tabii ki gün ve gün dişlerindeki düzelmeyi kendisi de görüyor, görerek ilerliyor.
Hı hı. Aslında bir sorun var ama onu aslında cevaplamış olduk. Normal diş teli mi yoksa şeffaf plaklar mı tedavisi daha kısa sürüyor diye.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Yani anladığım kadarıyla şeffaf plak e,
Şeffaf plaklarda çok kontrollü ilerliyoruz. Evet.
tedavi daha kısa sürüyor değil mi?
Tedaviler ister istemez iki ila üç ay nereden baksanız daha kısa sürüyor.
Yani e, diş teli o zaman bir tık daha artık geride mi kalmış diyebiliriz, değil mi?
Oluyor. Evet, aynen öyle. Öyle olacak. Zaten, e, öyle de olması gerekiyor belki de. Yani her şey ilerliyor, teknoloji çok gelişiyor.
Tabii tabii tabii. Kesinlikle.
Yani, e, bir önceki sistemler hep eski teknoloji olarak kalıyor. Bu da böyle bir şey. Yani her şeyin daha yenisi, daha iyisi çıkıyor.
Yani şeffaf plak ben çok hoşuma gitti yani e, videolarınızda da izledim.
Hı hı. Hı hı.
Bilmiyordum, böyle bir şeyden haberim yoktu benim. E, dış görünüş açısından kesinlikle bir e, uygunsuz durum yok. Çünkü hiç belli olmuyor.
Hı hı. Olmuyor. Hı hı.
Yani takıldığı anda kendi dişleriniz gibi oluyor.
Evet.
E, hiçbir şekilde belli olmuyor. Bence çok, çok güzel bir teknoloji geliştirilmiş yani bu konuda.
Hı hı.
Dediğiniz gibi bunun da önü açık.
Evet.
E, şimdi bir kısa reklam arası verelim Gizem Hanım. Sonrasında tekrar devam edelim.
Tamam. <chuckles>
E, güzel bir konu değerli izleyenler. Eminim ki dikkatinizi çekmiştir bu konuyla ilgili tereddütleriniz varsa. Kısa bir aranın ardından tekrar birlikteyiz.